Erişilebilir iPhone'culardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu anlatımda size rahatlamanızı, gevşemenize yarayan bir uygulama anlatacağım.
Mesajlar. 4 okunmamış ileti.
Arkadaşlar, uygulama ücretli iken geçici bir süreliğine ücretsize düşmüş. Uygulamanın bağlantısını yorumlara bırakacağım. Aynı zamanda WhatsApp kanalımızda da uygulamanın bağlantısını paylaşacağım. Oradan indirebilirsiniz. Uygulamanın kullanımı çok basit.
Ekran soluk. Ara. Sayfa 5 çizgi 5. Ayarlanabilir. SLEEPİFY.
Arkadaşlar, uygulamamız bu.
SLEEPİFY. Better Sound. Better Sleep. Better Life.
Uygulamayı indirdiğimizde herhangi hiçbir işlem yapmamıza gerek yok. Direkt olarak ücretsiz olarak kullanabiliyoruz. Tabii ki ücret tarafında daha fazla sesler bulunuyor.
Go to end. Düğme. Go to start. Görüntü. Bedava. Nature. Melody. 16 min. Madde işareti yıldız düşey satır 117 sounds.
117 tane ses var arkadaşlar.
Görüntü. Bedava. Lost in Space. Madde işareti 26 min. 44 düşey satır 115 sounds.
Evet, burada 115 tane var.
Görüntü. Bedava. Countryside. Jump Free. 10 min. Madde işareti düşey satır 1 11 6 sounds. Görüntü. Bedava. Countryside. Görüntü. Bedava. Müzik. Clock Scale. Görüntü.
Arkadaşlar, bundan itibaren de kilitli seçenekler.
Görüntü. Bedava. Müzik. Box. Madde işareti 19 min. Madde işareti LL 119 sounds. Görüntü. Bedava. Countryside. Jump Free. 10 min. 4 çizgi 1 düşey satır 116. Görüntü. Bedava. Lost in Space. 26 min. 14 düşey satır 115 sounds. Görüntü. Bedava. Nature. Go to start. Düğme. Go to end. Düğme. Better Sound. Better Sleep. Better Life.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda herhangi bir oynat butonu çıkmıyor.
Go to end. Düğme. Go to start. Görüntü. Bedava. Nature. Melody. 16 min. Madde işareti yıldız düşey satır 117 sounds. Go to start. Düğme. Görüntü. Bedava. Nature.
Şimdi
Melody. 16 min. Madde işareti yıldız düşey satır 117 sounds.
Buna tıkladığımızda bakalım.
Görüntü. Bedava. Nature. Go to start. Düğme. Go to end. Düğme. Oynat. Düğme.
Gördüğünüz gibi oynat butonu aktif oldu arkadaşlar. Ve o seçeneklerin altındaki seslere basit bir şekilde ulaşabiliyoruz. Ben oynat butonuna tıklamayacağım. Çünkü sesler telifli olduğundan dolayı telif yememek adına ben oynatmayacağım. Siz bu şekilde diğer başlıklara tıklayarak da bu şekilde oynat butonuna ulaşabilirsiniz. Veya açtığınız başlık altındaki butona oynat oynat diyerek basit bir şekilde sesi değiştirebilirsiniz. Arkadaşlar, uygulamanın kullanımı bu şekilde. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olup bildirim zil seslerini açmayın, açmayın, açmayın. Bu videolarla ilgili şikayet taleplerinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz.
Ekran soluk.
Sosyal medya hesaplarımızı takip etmek için kanalımızın açıklamalar kısmında bulunan bağlantılardan yararlanabilirsiniz. Ücretsiz düşen uygulamaları kaçırmamak adına WhatsApp kanalımızı takip etmenizi öneriyorum arkadaşlar. WhatsApp grubumuza katılmak için ise mail hesabımız üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bir başka anlatımda görüşmek üzere, hoşça kalın.